Ay çok iyiydi. Evet dostlarım, ben niye giriş yapamadım? 3. 4. 5. maçtayız. Kaçıncı maçta olduğumuzu gerçekten bilmiyorum. Şu an Power Plant'e atladık. Bakalım mekanımızdayız. Uçak tam buradan geçti. Çok güzel geçti. Adamları halledeceğiz. Ondan sonra konuşmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. Sporcu. <laughs> Bu Türk. Türk mü bu? <laughs> Allah'ım yarabbim, isme bak. Çocuk çılgın. Tamam. E-sporcu arkadaşımız da maalesef aramızdan ayrıldı. Olsun. Flash bombamızı alalım. Şimdi 416'mızı alalım. Gayet güzel. Evet, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber Livik'te One Man Squad bir maç atacağız. Yine mekanımızdayız. Demiş olduğum gibi. Ses mi duydum ya? Bir ses duydum zannettim de. Yok, duymamışım herhalde. Ama ben ne olursa olsun şuraya bir çıkayım. Destekleriniz için teşekkürler. Bu arada annem tüm arkadaşlarıyla paylaşmış ve kanalımız bir günde 40 kişi birden büyüdü. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Doğru duymuşum. Nereye gidiyorsun kankam? Tıp tıp çık tıp tıp çık tıp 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 çık tıp. E-sporcu bir dostumuz var.
Bekir. Yapma kankam. Mücadele etme benimle. Duydum çünkü seni, biliyorum. Epey uzaktan aldım bir de sesini. Arkadaşlarımla konuşacaktım. Konuşamadım. Teşekkür ederim Egemen. Şu an videodayım. O yüzden sana cevap veremeyeceğim. Ama videoyu izlersen zaten kendini göreceksin. Şimdi. Bahsetmek istediğim birkaç şey var. Bugün ve her gün olduğu gibi Nimo TV'de saat 2'den 4'e kadar öğleden sonra, akşam da 8'den 11'e kadar yayın yapıyorum. Dilerseniz gelin, takip edin, izleyin beni. Bana en büyük desteği bu şekilde sağlarsınız. YouTube'dan zaten izliyorsunuz. Videoları beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Ne yapacaktım ben? Bir şey yapacaktım. Aklıma bir şey geldi de. Bu aralar çok unutkanım ya. Yani ufak bir B12 vitamini eksikliğim var sanırsam. Ama onu en kısa zamanda gidereceğiz. Şimdi biz buraya aldık abi. Kaç leşimiz var? 3 leş. 2 takım bekliyordum ama neyse. Hadi bakalım. Aha, kompansatör. Kompansatör. Onu alalım ve adamların üstüne rushlayalım. Midtown'e gitmeyeceğim. Uçak Rose Farm'la Holtas arası geçti. Direkt Bloomster'e gideceğim. Bloomster'deki düşmanları bam bam vuralım. Hadi bakalım. Let's go. Drop da dibimize attı yahu. Crabgrass olmadı mı? Önümde. Uf. Ben önümde yürüyen bir adam gördüm. Leke miydi o yoksa? Drop nereye düştü? Aha. Aha da buraya düştü. Araç ve ben. Drop'un yanına komisyon olarak beni veriyorlar. Hazır mısınız? Geliyorum. Yaslı gittim, şen geldim. Drop dibinize düştü ve görmediniz mi? Alırım abi. Acımam. O benden yedi. Geliyorum. Atlama sakın.
Kendini gösteriyordun az daha. Ne oldu? Oradan şey çıkmaya çalışıyor çocuğum. Atla aşağı. Ah be oğlum. Uğraştırıyorsun beni ya. Bak arkada adamlar var. Onları vurmam lazım. Ha, oradan beni alacaksın değil mi? Aynen kankam. Teşekkürler aramıza katıldığın için. Çok sağ ol. Eyvallah. İyi ki varsın. İyi ki buradasın. Haydi bakalım. Devam. Kaç leşimiz oldu? 7. Güzel. Şimdi şunu röle atladık. Onu yaptık. Bunu yaptık. Bu adamın arkadaşları satmış herhalde. Aynen. Bu çocuk da öldü. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. 8 leşimiz var. Gayet iyiyiz. Bu Elvin gelir mi bilmiyorum. Sonda böyle saçma sapan öldürüyorlar. Bu arada bugün video biraz geç geldi biliyorum dostlarım. iPhone'da yani telefonumda saklama alanı kalmamış maalesef ve ben bunu fark etmedim. 80 GB'lık bir video yığını varmış. Onları temizledim. Size bugün çok güzel iki maç çıkarttım ama maalesef olmadı ya. Yapamadık yani. Ama olsun, sağlık olsun. Her işte vardır bir hayır diyelim. Çok güzel maçlardı. Birinde 14 kill almıştım, birinde 13 kill almıştım. Ama olsun. Dediğim gibi hayırlısı olsun. Şimdi buradan çıkalım. Rakiplerimizin üstüne doğru yavaştan oynamaya başlayalım. Aa, 6 kişi kaldı. Hayda. Acaba neredeler? Arabayla gitmem daha iyi olacak. Çünkü hızlı bir şekilde yanlarından geçebilirim. Mama. Çocuğu vurdu. Drop.
Sağıma soluma hiç bakmadım. Direkt drop'a bakacağım. Keşke baksaydım. Birini gördüm mü? Yok. Milstein tarafına bakıyorum. Ama göremedim. Bu çocuklar nerede dur? Yaslı gittim, şen geldim. One man squad mı kaldık acaba? Sanmıyorum ya. Aha. Gördüm. Ay çok iyiydi. Direkt çat çat HS'leri yiyince güzel oldu. Tamam. Güzel vuruştu bu. Bu adamlar benim artık sesimi biliyorlar herhalde. Son iki. Tamam. Tamam. Sakin ol. Durdum. Aa. O olacak iş değil. Yaslı gittim, şen geldim. Bak bu eve gel. Aa. Kankam. Sakin ol. Sakin ol. Ben geldim. Gayet güzel. Come on. Ama son leşi alamadık ya. Tüh. Adam resmen ikinciliği oynamış. Bu maç tam tamına 12 leş aldık. Haritanın %10'unu temizledik. Ne %10'u ya? %20'sini temizledik neredeyse. Çok güzel bir maçtı. Biraz yavaş bir maçtı. Sizi tatmin eder mi bilmiyorum ama Sabahki çektiğim videolar efsane ötesiydi. Sürekli one man squad. Adamlar Rozhok tepeden rushlıyor falan, böyle acayip şeylerdi. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum. Dostlarım, iyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. İyi ki benimlesiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar tekrar. Bunu her zaman söyleyeceğim. Hiçbir zaman eksik etmeyeceğim ağzımdan. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Ve iyi ki benimlesiniz. Şimdi saat 2'deki yayında görüşmek üzere. 2'den sonra atarsam bu videoyu 8'deki yayında görüşmek üzere. Haydi bakalım, çok uzattım. Ben kaçıyorum. Daha edit'e başlayacağım. Bay bay. Şöyle hemen şu evi alalım abi. Var mı gelen? İkili var. Yeni pompalımız. Eski pompalımız. UMK. Tamam. Bak bu iyi. Hayda. Bu bir saat reload mı yapacak şimdi? Okey. Al abi şu flash bombasını. Let's go. Böyle oyun olmaz. Böyle oyun olmaz. Gençler. Böyle oyun oynayamayız. Oğlum bu ne biçim oyun lan? Oğlum körler savaşı lan bu. <laughs>